Evet. Arkadaşlar. Bunlar bizim crossçular. Ee, böyle çamurda. Bas yavrum bas. Oradan şu tarafa geç. Sol tarafa geç. Bas bas bas, bırakma bas. Kanka seni anlamıyorum ya. Şu debriyajdan elini çek bir kere. Ondan bir işin olmasın. Sıçtı. Evet, sizi bekliyoruz Fatih Bey. Hadi iki art yap, dört yap. Bu arkadaş cebelleşiyor çamurda. Evet. Bir dakika arkadaş.
Yani işte.
Kardeş, gazı bırakmayacaksın. Dip gaz. Yallah. Bas. Bas bas. Oo. Ormanda gidiyor.